Evet, şimdi Yazılıtaş'ın emektar muhtarlarından 89'dan 2004'e kadar muhtarlık yapmış Sayın Ünal Yaşar amcamla beraberiz.
Evet.
Evet Ünal amcacığım, köyde nasıl muhtarlık yaptın? Ne hizmetler yaptın?
Köyde ilk dönemde İmam evi yaptırdık. Okulun yanına imam evi yaptırdık. 89'da. 92'de okulun bahçesini çevirttirdik.
Duvarını mı?
Duvarını, evet, avlusunu çevirttirdik.
Dam başını aktardınız mı?
Terkos getirdik, telefon getirdik, okul, cami avlusu yaptırdık. Köprü yaptırdık. Bu işleri yaptırdık işte gelenlikte. 3 dönem muhtarlık yaptım köyde. Bütün hizmetler bizim elimizden geçti.
O eserleriniz hala yaşıyor değil mi? Daha var.
Tabii tabii yaşıyor.
Köyde okulunuz şu anda kapalı sanırım.
Kapalı, evet. Okul kapalı yine fail durumda da yani talebe çocuk kalmadığından okul kapalı.
O çevre köylerin hepsinde öyle zaten. Okulların hepsi kapalı da.
Evet, evet. Çevre köylerde okulumuz kapalı. Taşımalı okula gidiyor çocuklar.
Sorguna gidiyor.
Sorguna gidiyor, evet.
Peki sizin köyde hangi mevkiler var? Senin zamanında yani bilindik şöyle yer olarak.
Bizim köyde Çadırköy derik, oraya baraj geldi aşağı, Gelingülü Barajı. Barajın son kısmı bizim köyümüzde 2500 dönüm arazi istimlak oldu. Şimdi kuraklık nedeniyle o araziyi geri köylü ekiyor. Pancar ekiyor, mercimek ekiyor, nohut ekiyor. İşte bu Çadırköy,
Başka hangi mevkiler var?
Kebircaltı derik. Arazimiz çok güzel. İslice mevkisi var, Betbaşı mevkisi var, Suçukan var, Boztepe var. Efendim bağlar, güney bağlarımız var.
Sizin orada bu Gelingülü Barajı'nın suyu kalmadı değil mi?
Barajının suyu kalmadı, evet, kuraklık nedeniyle. Barajın yerini istimlak olan yeri köylü vatandaşlar yine herkesin arazisi duruyor. Ekim yapıyorlar.
Peki odalarımız var mı? Faal odalarımız bu kışın mesela oluyor ya.
Var, fail oda, her evde bir oda vardı şimdi. Şimdi oda kalmadı. Köy namına muhtar, şimdiki muhtar bir köy odası yaptırdı. Taziye yeri olarak orayı kullanılıyor.
Yani oda olarak yok da taziye evi olarak var.
Taziye evi olarak.
Bu şimdi bugün burada Yazılıtaş'ın 10. arabaşı etkinliği var. Sayın Murat Başkanımız önderliğinde. Ne diyorsun şimdi gelecek nesillere, bu başkanlarımıza, arkadan gelenlere, yeni nesillere bir önerin, tavsiyen var mı amcacığım?
Vallahi bu derneği yönetmelerini istiyorum, yani ilerletmelerini istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun başkanımıza ve yardımcılarına.
Teşekkür ederiz. Biz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hayırlara vesile olsun güzel sohbet için. Afiyet olsun cümleten.
Sağ olun. Teşekkür ederim hepinize.